Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Rusya'da mevcut devlet başkanı Vladimir Putin'in muhalifleri sokağa çıkacaklarını açıkladı. Açıklama, Rusya'nın önde gelen Putin muhalifi olarak bilinen Aleksey Navalni'nin sosyal medya hesabı üzerinden yapıldı. Bir süredir hapiste tutulan Navalni'nin ölmek üzere olduğunun açıklanmasının ardından Navalny destekçileri eylem çağrısında bulunuyordu. Yapılan açıklamada, yirmi bir Nisan tarihinde ülke çapında protesto gösterilerinin düzenleneceği ifade edildi. Geçtiğimiz aylarda Navalny destekçilerinin düzenlediği protesto gösterileri büyük ses getirmiş, yüzlerce gösterici gözaltına alınmıştı. En yeni, en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız, esenlikle kalın.